Mümin sıkıntısız bir hayat ister Allah'tan. Ama sıkıntılar çoğalınca da bağırıp feryat etmez. Bildim ya Rabbi, niye verdiğini bildim der. Anlar, mümin anlayışlı insandır. Sonra hadisteki sırrı ölçü olarak alıyoruz. Sonra ne diyor? Herkes imanına göre. Kulun imanı zayıfladıkça sıkıntılar azalır. İman azaldıkça sıkıntı da azalır. Çünkü istenen maaş karşılık düştü. Beni asgari ücretten emekli edin dersen cami yeter. Hele hele emeklilikten sonra hanımınla umreye gittin. Ta ne istiyorsun sen zaten? Umreye de gittin. Her şey akpak oldu. Ama ellerini açarsan da Rabbim şu ezan okuyan, Allahu Ekber diyen Bilal'le beni haşret dersen, kırbaç yiyeceğim demek istedin sen. Ki kırbacı kendin istedin. Hem Muhammed Aleyhisselam'ın biricik hanımının senin de arkadaşın olmasını isteyeceksin. Bizi Hatice'lerle haşret ya Rabbi diye dualar edeceksin mevlüt törenlerinde. Ondan sonra da Şib'a Vadisi'nde üç yıl ağaç kovuğu yiyerek yaşamaya razı olmayacaksın. Niye dua ettin? Sizin mahallede Hatice abla yok mu? Onu örnek al. Bak ne güzel, her sene perdeleri değişen, üç sene üst üste koltukları aynı olmayan Hacı Hatice abla da var. Beni bu kadınla haşret desene. Üç yıl kocasının imanı ve nübüvvet davası uğruna ağaç köklerini çıkarıp yiyen Hatice binti Hüveylid öyle bedava Hatice olmadı. Malını mülkünü kocasının davasına verdikten sonra onun adı Hatice oldu. Kocası üç sene açlığa mahkum olunca onunla beraber aç kaldı. Bu çelişki seni güldürmüyor mu ki melekleri güldürmesin? Var mı öyle? Var mı öyle? Nikah duasında ya Rab, ha bu adamla ha bu kadını işte Muhammed'le Hatice'nin arasındaki aşk gibi aşklandır ya Rabbi. Ey ne güzel dua ya. Ne güzel dua. İşte ashab-ı kiramın hanımlarına verdiğin ülfetten, kocalarına verdiğin ülfetten bize de ver ya Rabbi. Ha bu damadı da ayırma bundan. Oh be, ne baklavalı dualar bunlar be. Ne bak, utanır insan, utanır. Biliyor musun sen, gelip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nikahımızı kıy. Kıy nikahımızı, ben bununla evleneceğim diyen kadına ne mehir istiyorsun sorulduğunda ne cevap vermişti o kadın?
Bana Kur'an'dan bir sure öğretti, kadınlık mehrim olarak onu kabul ettim ya Resulallah diyen kadınların sevgisini istiyorsun sen Allah'tan. O aralarındaki aşkı, muhabbeti istiyorsun ama sen daha diplomasız olan hiçbir mümini bile aday olarak önüne kabul etmeyen bir düğün süreci başlatmıştın, hatırlıyor musun? Sen hafız birisi bile olsa seni isteyen adam yerine koymamıştın parası yok diye. Ama duaya geldi mi, emekli maaşına geldi mi, o kim kimi inandıracak ki bu gerçeğe? Hayır, bu dünya temenniler dünyası değildir. Bu dünya ameller dünyasıdır. Kuru temenni yok. Onlar rüya. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا. Allah şu dünyada yaratılış maksadımızı bize ilan etti. Sıradan bir Müslüman bile her akşam yatmadan önce Mulk suresini okurken لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلًا, bunu kanun olarak kaç yüz defa okudun, kaç yüz defa okudun, en güzel işleri, en üstten primleri kim ödeyecek? Bunu görmek istiyorum diyor Allah. Kul i'melû feseyarallahu amelekum ve rasuluhu vel mu'minun. Çalışacaksınız, çalışacaksınız, Allah görecek, peygamberi görecek, ümmeti Muhammed şahit olacak çalıştığınıza. Yok bedavadan ekstradan emeklilik. Öyle emeklilik olur ama sonra nereden maaş alacağını merak edersin. Yok öyle emeklilik.